Ulan onca yıl izledik de homofobikmişsin lan sen. Yakışmadı Yusuf Kayaalp. Tekrardan merhaba dostlarım, ben Tarık Pasha. Ya benim tarihe olan sevgimi ismimdeki Paşa'dan anlarsınız zaten. Yusuf Kayaalp de bu yüzden sevdiğim YouTuber'lardan biri. Yani tarihle ilgilenen 4 kişiden 3'ü bu adamı tanıyordur. Ve şöyle bir şey var, bu adamı tanıyanlar bu adamın kötü biri olmadığını biliyor. Ya en azından ben bugüne kadar bir falsosunu görmedim abi. Ha şu son siyaset olaylarını falan katmayacağım. Siyasi görüşleri beni alakadar etmiyor. Ben tarihi olarak ve karakter olarak diyorum. Ha böyle diyorum da siyasi olarak bazılarını etkilemiş olacak ki Twitter'a bir girdim, Yusuf Kayaalp'i öyle bir linçliyorlar ki abi, adamın içinden geçiyorlar. Yani ben de ne alaka diye sordum. Hatta bir yorumlara da bakayım dedim. Yorumlara keşke girmeseydim. Ulan böyle bir terbiyesizlik, ulan böyle bir iğrençlik yok. Ya bir de işin komik tarafı, olay daha komik. Gelin Yusuf Kayaalp'in linçlendiği olaya bakalım.
Tabii.
Şimdi geçen patron kameradan izlemiş. Bizi kamerada yayın yapıyor falan diyor. Personel de gözüküyor, müşteriler de gözükmek istemeyenler varmış. Yani gelmezse he, ya, vallahi gelmezse sevinirim dedi.
Müşteri gözükmüyor. Kimseyi göstermiyoruz.
Patron söyledi, kusura bakmayın.
Nereye gelmez?
Yani dükkanımıza gelmesin dedi.
Allah Allah.
Tamam, kusura bakmayın. Yani biz aracıyız. Kameradan izlemiş birkaç kez. Geçen de bakmış. Diyor ile video çekiyor. İşte insanlar gözüküyor. Müşteriler de belki yani böyle canlı yayın yapıyorsunuz ya, arkada oturanlar da oluyor.
Video çekiyor. Duydunuz mu?
Yani kusura bakmayın. Tamam.
Ha bir daha buraya gelmeyeceğim. Ay çok üzüldüm. Eminim video için. Duydunuz mu? Merhaba. Götür beni gittiğin yere dayı.
Böyle bir video var. Video Timsah dizisinde oynayan Melih Bendeli'ye ait. Kendisi de sonradan trans olan birisi. Videoda restoran çalışanı onu restorandan kibarca kovuyor. Herhangi bir homofobi yok, herhangi bir şey yok ama Melih Bendeli beni bu yüzden kovmuyorsunuz tarzında cümleler kurarak oradan uzaklaşıyor. Tamam, burada restoran sahibi neden kovuyor bilemeyiz. Yani video çektiği için falan diyorlardı. Gerçek niyetlerini kimse bilemez. Peki Yusuf Kayaalp böyle bir olayda ne alaka? Sadece şöyle bir tweet atmış.
Of, yarın bir gidip çorba gömeyim oradan o zaman.
Yani böyle baktığınız zaman basit bir şaka gibi geliyor. Kaldı ki bu dönemde bu tür şakaları yani kara mizah altında herkes yapıyor. E tamam, biz bunları biliyoruz abi, gel de bunları Twitter'cılar anlat. Yani adamların eline bir koz geçince illa gece gündüz konuşacaklar. Çünkü bunlar böyle geri zekalı tipler oluyor. E tabi bu Twitter trollerinden biri olan Pala Bey homofobi havalı değildir kanzilerim demiş. <laughs> Ya oğlum şimdi ne diyeyim buna ya? Burada yapılan basit bir espriden dolayı homofobi haftasını koyduğuna mı güleyim? Yoksa olayda homofobinin olup olmadığını sorgulamadan olayın içine burnunu sokmasına mı güleyim? Oğlum bir de öyle bir kampanya yürütüyorlar ki adam hakkında. Ya giriyorsun yorumlara, herkes sövüyor. Yok Afgan, yok Pakistan, yok böyle, yok çoluğunu, yok çocuğunu. Ya burada şöyle bir şey var. Yusuf Kayaalp'in mesajından evet kadından haz almadığını anlayabiliyoruz da. Neye göre haz almadığına nasıl karar verdiler onu merak ediyorum. Veya sadece basit bir espriden bu adamın homofobik olduğuna nasıl karar verdiler? <laughs> O da <laughs> ayrı bir garip tabii ki. Ben niye gülüyorum? Çünkü Yusuf Kayaalp şöyle bir cevap videosu yayınlamış.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Yani adamları gram kale almıyor. Ya çünkü böyle bir olayda niye alsın ki? Yaptığı basit bir espri sadece. Evet bu şakayı bu yüzden yaptıysa, bu kadından bu yüzden hoşlanmıyorsa, evet bu hafif etik bir şaka değil. Hatta kara mizah. Ya ama bu adamı tanıyanlar varsa da bu adamın mizacının böyle olduğunu bilir. Yani böyle bir derdi de yok. Ben de aynı dalgayı devam ettirdim orada. Twitter'da bir anama, avradıma, her şeyime sövdüler. E tabi bu olayın içinde sizin tanıdığınız isimlerden Kal da var. Ya kaldı ki Kal'la ben özelden de konuşmuş biriyim yani. Samimiyetimize güveniyordum. Ama bir baktım abi Kal hem bana sövüyor hem Yusuf Kayaalp'e sövüyor.
Aşağıdaki gibiler beni takipten çıkarsa sevinirim. Hayır, kadın bir şeyin propagandasını bile yapmıyor. Sadece yaşıyor ve yaşaması insanlara batıyor. Za koyayım sizi.
Dayı bir sakin ol ya. Ya videonun orijinaline bile baktığında mekanın sahibi video çektiğiniz için sizi çıkarıyoruz diyor. Ya Yusuf Kayaalp de altına yarın bir çorba içeceğim yazıyor. Ben burada bir can tehdidi göremiyorum. Ben burada o kadar ciddi bir şey de göremiyorum. Yani evli barklı adama durduk yere ufak bir şaka üzerinden böyle küfür etmek yakışmadı mavi dostum. Ya tweet'i atanla dalga geçmek için altına yazıyorum. Oraya gelip bana bile küfür etmişsin. Tamam ben de homofobiyim koyayım. Ya madem böyle bir mantığınız var, o zaman size mantığınızın nasıl yanlış olduğunu göstereyim.
Adam böyle eline kaya alıp da ben mi değerliyim bu mu diyor. O da kaya diyor ya. Buna bir Sigma editi. Hemen böyle funk müzik gelecek. And I never wanna see you, and I never wanna miss you again.
Me or this white rock right here? Be honest. Don't lie to me.
The Rock.
Yani senin şimdi bu videona baktığımda siyahlara ırkçı bir şaka var. E sen de gülüp geçiyorsun, bunun esprisini yapıyorsun. Tamam videoyu yapanla da dalga geçiyorsun ama ortada bir tepki yok. Şimdi çıkıp ben bunu gördüğümde sana ırkçı mı diyeceğim?
Look, I like my bitch left home.
<laughs> Hiç beklemiyordum ha.
Yani bir de bu keside baktığımız zaman şimdi sana İslamofobik mi diyeceğim? Ya sana ne ırkçı derim ne İslamofobik derim. Sadece kara mizah yaparak takılan biri derim. Ya bir de garip olan böyle şakalar yapan birisin. Madem bu kadar hümanistsiniz, insancılsınız, en ufak şakaya da böyle tepki gösterip ailesi olan bir adama sövecek kadar da duyarlısınız. Madem bu kadar da saygı istiyorsun, o zaman böyle şakalar da yapmayacaksın abicim. Çünkü sizin hümanizminiz bir sevdiğiniz konularda işinize geliyor. İşinize gelmeyenin şakasını yapın, süper, devam edin böyle. Biz kara mizah yapalım ama onlar yapmasın. Onlar yapınca onların koyacağım ama biz yapınca komik. <laughs> Şimdi bu videodan kara mizahı da savunduğumu falan çıkarmayın. Evet bunlar etik olmayan şeyler olabiliyor. Zaten adı üstünde kara mizah ama yani bu komik olduğunun da gerçeğini değiştirmez. Aman etrafta Kürt şakası yapayım, aman etrafta şunu yapayım, aman etrafta bunu yapayım. Ama biri şaka yapınca abi homofobik, onu linçleyelim, bitirelim. Siz de bu kadar samimi adamlarsınız. Kürtlere ırkçılık yapma şakaları tamam. Kaldı ki kendi milletinden birini dışlıyorsun. İslamofobi şakaları tamam. Irkçı şakaları tamam. Bunları herkes yapıyor diye Yapabilirsin ama homofobi insanların dikkatini çektiği için hemen yapamazsın bak. Yani kalı severdim, böyle bir şey beklemezdim ama yakıştıramadım. Twitter'da popüler olacağım diye etik alanları sadece popüler alanlarda savunursanız maalesef eleştiririm sizi. Yusuf Kayaalp de zaten bununla ilgili attığım tweet'i beğendi. Açıklama olarak kabul edin etmeyin. Beni taraflı bulun bulmayın. Kaldı ki Yusuf abiyle de tanışmıyorum. Sadece haber verdim. Homofobik diyebilirsiniz bana. Homofobik olsam zamanında Ebrar Karakurt'la ilgili böyle bir tweet atmam. Size çok güzel bir sözüm var. Batman'lik yaparken aynaya bakın çünkü Batman maskesini bir siz kendiniz göreceksiniz. Kendi dünyanızda Batman olmaya devam edin. Aynı şeyleri kendinizin yaptığını aynaya ikinci kez baktığınızda tekrar göreceksiniz. Kala tekrardan gelecek olursak aramda hiçbir şey yok. Ufak bir samimiyetimizin olduğuna inanıyordum. Hadi Yusuf abiye sövmesi neyse de yani gelip bana salak mısın falan demesiyle artık o samimiyet de bitti. Bir de Twitter'da herkes Yusuf abiyle bana küfür etmiş, geri zekalılar. Kendisiyle hiçbir derdim yok. Olamaz zaten, yetenekli bir adam. Sadece Batman'liğini yapmaya devam etsin. Benden bu kadar. Ben Yusuf abiden razıyım. İnanıyorsanız Allah'a emanet olun. Ha bu arada Twitter linkini aşağıda yorumlara ve açıklamaya bıraktım. Bundan sonra oradayız. Bekliyorum. Hoşça kalın.
Adam böyle eline kaya alıp da ben mi değerliyim bu mu diyor. O da kaya diyor ya. Buna bir Sigma editi. Hemen böyle funk müzik gelecek. No way, and I never wanna see you, and I never wanna miss you again.
Or this white rock right here. Be honest, don't lie to me. The rock.